Adama ya güncelle şunu diye değil demiyor.
Estağfurullah.
Dolayısıyla neyi anlatıyorduk, nereden nereye getirdik konuyu da dinen
Bedelini ödemek lazım.
zengin olan kimse malının ticaret malı olsun veyahut da altın gümüş olsun, toprak mahsulü olsun, hayvan zekatı olsun. Yani kendisinden bir şey çıkması lazım. Kendinden bir şey çıkması lazım. Tamam, vekil edersin. Ha, dinleyicimizin o sualinden geliydi. Fıtrada olsun, zekatta olsun. Fıtramı vermek üzere seni vekil ettim. Zekatımı vermek üzere seni vekil ettim. Burada kibarlık olmuyor. Sizi değil, seni. Doğrudan doğru o kelimeyi kullanıyoruz. Hac için de vekalet verilebilir. Haccımı yerine getirmek üzere seni vekil ettim diye de denebilir. Sadakayı fıtır için olduğu gibi diğer sadakalar için.